Misafirler, on bir on bir iki bin on bir'de yaptığımız eğlencelerimizin yine on bir on bir iki bin on dört ama bu sefer Aşure Günü olarak hem kutlamaya hem sizlerle bugünün özelliğini paylaşmak için birkaç kelam edeceğiz. Önce aramızda bulunan protokolda Doçent Doktor Sayın Hüsnü Süslü, hoş geldiniz. M H P Pendik İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ersan Kalabulut, hoş geldiniz. Gebze Bilecikler Dernek Başkanımız Sayın Nazmi Özmeşe, hoş geldiniz. İstanbul Gölpazarlar Dernek Yönetim Kurulu Üyesi Erkan Ayısoy, hoş geldiniz. İbrahim Doğan, Kartal Belediye Eski Başkan Yardımcımız, hoş geldiniz. Ali Turabi Akkuş, C H P Kartal Belediyesi Başkan Adayı, hoş geldiniz. Değerli konuklar, Muharrem ayı, ayı da Ramazan ayı gibi bizler için kutsal aylardandır. Kerbela'da şehit edilen Hazreti Hüseyin ve beraberlerindeki acıların gönülden hissettiği, hissedildiği aylardır. Muharrem ayı aynı zamanda bir benzer acılar yaşanmaması temennilerin birlik, beraberlik ve dayanışma duygularının güçlendiği Aşure Günü vesilesiyle farklı dinlerden, farklı inançtan, farklı mezheplerden, farklı kültürlerden insanların bir, bir araya gelmesi, paylaşmanın birlik ve beraberliğin en güzel göstergesidir. Toplumumuzun her kesimini kucaklayan, herkese eşit yakınlığı hizmet felsefesi olarak kabul eden ve bunu arzuladığımız tabloyu da birlik beraberlik tablosudur. Saygıdeğer beyefendiler, sayın hemşerilerim, siyasi parti yöneticileri, başkanları, temsilcileri, S T K liderleri, sayın basın mensupları, Bilecik sevdalısı dostlarım, sevgili dostlar, değerli konuklar, ülke olarak üzüntülü günler yaşıyoruz. Doğu ve Güney Anadolu'da teröristlerin hain tuzaklarıyla ve saldırı sonucu şehit olan Mehmetçiklerimiz ve polislerimiz acısı daha bitmeden Ermenek'te meydana gelen kömür ocağında hayatını kaybeden vatandaşlarımızın acısıyla Muharrem ayını buruk bir şekilde karşıladık. Türkiye'nin dünyanın en verimli, en değerli topraklarında sahip bir ülke, milli mücadele, dil, din, ırk ayrımı gözetmezsizin bir araya gelen tek bilek, tek yürek, tek yumruk olan atalarımız sayesinde bu topraklarda kendilerimize vatan, ay yıldız bayrak yaptık. Bu ülkenin İstanbul'u kadar Bitlis'i, Ankara'sı, Şırnak'ı, İzmir'i, Hakkari'si, Diyarbakır'ı, Trabzon'u, Bilecik'i bizler için hep aynıdır.
Birbirimizden farkımızın yok olmamalı. Ancak bu toprakta huzurlu insanların vatanı olarak görmek istemeyen dış güçler ve bu güçlerden nemalanan iç güçler vardır. İşte bu güçlere el ele vererek Doğu ve Güney Anadolu'da yaşayan kardeşlerimizi, vatandaşlarımızı farklarını, duygularını ve düşüncelerini aşılayarak kardeşi kardeşe düşman etmek istiyorlar. Millet olarak kardeş kavgasını körükleyenlere fırsat vermeyelim. Birbirimize el ele vererek hem toplum olarak hem de birey olarak mutlu ve güzel günlerin mücadelesini verelim. Sevginin, saygının, hoşgörünün olduğu toplumlarda insanlar birbirine güvenir, birbirine güvenen insanların el ele vermesiyle ülkemiz ayakta durur. Türkiye'nin ve Türk milletinin sahip olduğu onurlu tarihi sayfalarında bu anlamda birçok örnek vardır. Şimdi yeniden bir örneği hep birlikte hayata geçirme zamanıdır. Cem de bizimdir, semah da bizimdir. Cami de bizimdir, cemevi de bizimdir. Saz da bizimdir, söz de bizimdir. on iki imam bizimdir. Erenler, evliyalar, arifler, Anadolu'yu Türk İslam nefesi üfleyen elleri öpsesi, büyüklerimiz de bizim şanımız, göz nurumuzdur. Muharrem ayı bu anlamda hepimizin için önemli bir günün başlangıcı olsun. Bu dilek ve düşüncelerle değerli hemşehrilerimiz, onların eş ve çocukları ve işverenlerimiz, bütün işçi kardeşlerimizin Muharrem ayını şahsım ve yönetim kurulu ayına adına kutlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Programımız devam edecektir. Ama aşurelerimizi hemen dağıtabilir, sıradan alabilirsiniz. Şu anda servis hazır. Ben hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.